Bazen insanların başına akıllara farklı güçlerin etkisiyle olduğunu düşürten şaşırtıcı haller gelebilir. Özellikle de konu çocuklar olunca aileler bu konuda daha titiz ve evhamlı davranmaktadır. Pakistan'ın bir bölgesinde yaşayan iki çocuk normal bir ailenin anormal çocukları olarak adlandırılıyorlar. Abdülreşit ve Şuayb Ahmet, diğer çocuklardan tamamen farklı iki kardeş. Okula başladıkları günden bu yana arkadaşları onlara Güneşin Çocukları ismini verdiler. Bu lakap olumlu gibi görünse de arkasında aileye dair bazı olumsuz gerçekleri barındırıyor. Henüz 15 yaşına gelmemiş olan kardeşler gündüzleri diğer çocuklar gibi yaşıyorlar. Oyunlar oynayıp atlıyor, zıplıyor ve çeşitli afacanlıklar yapıyorlar. İlkokul eğitimi için mahalle okuluna kayıt olmuşlardı. Sınıfta her şey olağan ilerlemekteydi. Ancak gece olduğunda her şey bir anda inanılmaz derecede tersine dönüyordu. Öyle ki bir anda bedenleri felç oluyor ve oldukları yere düşüp kalıyorlardı. Gece düşüp kalan çocuklar öylece uyuyorlar. Sabah kalktıklarındaysa hiçbir şey olmamış gibi uyanıp günlük işlerine dönüyorlar. Geçtiğimiz aylarda bir kardeşleri daha dünyaya geldi. İsmi Muhammed İlyas olan kardeşleri de aynı hastalıktan muzdarip. Aile, çocuklarının bu durumunun kara büyüyle alakalı olduğunu düşünüyor. Çocuklarını defalarca hocalara götürüp okutan, muska yazdıran ve büyü bozdurmaya çalışan adam bir türlü başarılı olamadıklarını dile getiriyor. Olaya son olarak Pakistan İslamabad Tabipler Birliği Başkanı el atmış durumda. Dünyanın dört bir yanından gelen doktorların yaptığı araştırmalar sonucunda çocukların güneş ışınlarının kesildiği vakit vücutlarında uyku hormonunun yüksek derecede salgılandığı ve bu yüzden aniden uykuya daldıkları tespit edildi. Çocukların gün boyu olduğu gibi gecenin bir kısmından da faydalanabilmeleri için doktorlar işe el attı ve pek çok farklı ilaç geliştirdiler. Şu anda ilaçları almaya devam ettikleri müddetçe çocuklar akşam saat 10'a kadar aktif kalabiliyorlar. Saat 10'dan sonra eskisi gibi uyuyakalan çocukların ailesi durumdan memnun. Gece erken yattıkları için gündüz de erken kalkan çocuklar okulda derslerinde üstün başarı gösteriyorlar. Çoğu aile çocuklarının gece yatmayıp sabah kalkamamalarından şikayet ederken onların böyle bir problemi avantaja dönüştürüyor olmaları mutluluk verici. Yanı sıra akşam çocukların hemen uyumasından dolayı ebeveynleriyle birbirlerine daha fazla vakit ayırabilmekten oldukça memnun görünüyor. Akşam yemeğinin ardından çay içerken televizyon izleyen karı koca durumdan memnun olduklarını da ifade ettiler. Çocuklarının olası bir cin musallatından hali olduklarını öğrendikleri vakit, içlerinin daha rahat ettiğini öğrenen aile, durumu eskisi kadar problem yapmadıklarını ifade etmekten de geri durmadılar.